Siyasetin bu saçmalıkları bitmez. Ee, ülkede böyle gerçekten hepimizi üzen, daraltan Ankara'da bir takım olaylar yaşanıyor. Ama bir de bunlardan hiç umuru olmayan muazzam yeni gençler var Türkiye'de. Sürekli olarak onların hikayelerini dinliyorum ve onları aktarmaya çalışıyorum size. Çünkü hiç şüpheniz olmasın ki bu güzelim memleket o gençlerin omuzları üzerinde yükselecek. Geçtiğimiz haftalarda Sanofi'nin ev sahipliğinde VivaTech fuarına gitmiştim Paris'e ve orada FarmUp isimli çok önemli bir girişimcilik yarışma ekosisteminin gene Sanofi'nin öncülüğünde girişimci gençlerini dinleme fırsatı bulmuştum. Hepsini de sizinle tek tek tanıştıracağıma söz vermiştim. İşte onlardan ilkini ekrana davet ediyorum. Muazzam bir genç kadınla tanışacaksınız. Zülal Tannur. Zülal'cim hoş geldin.
Hoş buldum Özlem Hanım, merhabalar.
Ee, ne kadar güzelsin. Ee, bir kere önce onu söyleyeyim.
<chuckles>
Harika gözüküyorsun ekranda.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Girişimci bir genç kadın.
<chuckles>
Öncelikle senin hakkında biraz küçük bilgiler vermek istiyorum izleyicilerimize. Zülal Tannur, Sanofi'nin FarmUp yarışmasında e, pitch almaya, yani yatırım sunumu yapmaya hak eden e, birkaç gençten biri oldu. Ama kendisi zaten dünyada hem Google'ın hem de Microsoft'un en e, önemli girişimcilik yarışmalarında ödüller almış bir e, kişi. Boğaziçi Üniversitesi'nde e, okuyor. E, orta sınıf bir ailenin kızı, birazdan aile hikayesini anlatacak. Doğduğundan itibaren gözlerinde bir e, sıkıntıyla doğuyor. Sonra dört buçuk yaşından itibaren bilgisayar kullanmaya başlıyor. on yaşında görme e, fonksiyonunu tamamen kaybettikten sonra yeni bir dünyada yepyeni yaratıcı ufuklara e, yelken açıyor ve bugün ödül almış olan From Your Eyes girişiminin yaratıcısı, kurucusu, şirketin C E O'su. From Your Eyes e, nedir ve kendisi burada ne yapıyor bize birazdan anlatacak ama önce Zülal'i biraz tanımanızı isterim. Zülal'cim, bana önce aile hikayeni, kim olduğunu, hangi okulda okuduğunu biraz anlatır mısın lütfen?
Tabii ki. Aslında ben, eee, böyle mühendis bir babanın ve, eee, yaşam koçu olan bir annenin çocuğu olarak doğdum. O yüzden hep şey diyorum, hani, girişimcilikle mühendislik genlerini ben galiba biraz doğuştan almışım. E, çok şanslı bir karışımdım çünkü. Eee, doğduğumda az gören bir çocuktum. Dolayısıyla böyle yüzde beşin altında bir, eee, görüşüm vardı. Eee, anne babam da dahil olmak üzere insanların yüzlerini, eee, nesneleri ya da renkleri tam olarak tanıyamıyordum. Eee, ben de bunları bilgisayarda büyütüp, eee, neye benzediklerini öğreniyordum. Eee, sonra görünce onları tanıyabiliyordum. Aslında bu bugün hani bütün görüntü işleme sistemlerini, yapay zekanın yaptığı şeyin en organik hali. Eee, sonra on yaşında görüşümü tamamen kaybedince bu sefer bunu, eee, yapay olarak yapabilen sistemleri, eee, önce kullanmaya başladım, sonra onları geliştirmeye başladım. Ve burada bir, eee, boşluk olduğunu gördüm. Çünkü E, aslında biz ne üretirsek üretelim, gerçekten görmeye en yakın olan çözümleri üretemiyorduk. Ama bunlardan e, yararlanmayı bekleyen de çok büyük bir hem insan topluluğu var, görme engelli insanlar, hem de aslında e, görememek insanların ya da akıllı teknolojinin ortak bir sorunu. Bugün otonom araçlarda göremiyor, uçaklarda ya da diğer sistemlerde. E, buradaki boşluğu kapatmak için e, biyolojik görüşe en yakın görme sistemlerini tasarlayan e, kendi teknolojilerimizi geliştirmeye başladık. Ben de From Your Eyes'ı kurdum aslında.
Peki, e, kendi kendine kurdun. Ben sordum sana başka arkadaşların da var mı diye.
Evet.
Sen şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde ne okuyorsun Zülal?
Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik öğrencisiyim. Burada hani dünyanın ilk görme engelli nörobilimcisi olmak için başladım. Ee, yakın bir zamanda da e, Arizona Üniversitesi'nden e, kabul aldım nörobilim ve bilişsel bilimlere. E, bu şekilde.
Tebrik ediyorum seni. Şimdi mühendislik, yaptığın iş mühendislik. Aslında psikoloji okuyorsun ve nörobilim okuyorsun. Ama, e, mühendislik yapıyorsun. Microsoft ve Google'ın dikkatini nasıl çektin? Ve birincisi, mühendislik formasyonu almadan nasıl mühendislik yapabiliyorsun? Örneğin yapay zeka ile çalışan bu sistemi, yani göremeyen makineler ve göremeyen insanlar için iki ayrı kategori düşünelim. Bir araç önündekini göremiyor, bir uçak önündekini göremiyor. Sen onları görünür kılan bir aplikasyon, bir uygulama yaptın. Ama aynı zamanda göremeyen insanlar için de kullanılan bir uygulama bu. Bütün bunları psikoloji okuyarak nasıl başardın?
Evet, çok güzel bir soru. Aslında ben e, özellikle teknolojik görme sistemleriyle ilgilenirken e, onların ilk kullanıcıları sonra geliştiricileri olurken Microsoft'un ve e, Google'ın dikkatini çektim. E, Microsoft'un Türkiye çapında düzenlediği bir e, aslında gelişim programı var. E, hep mühendislik öğrencilerini alıyordu. E, ama yapay zeka ve mühendislik alanlarında hem e, doğru gelişimi gösteren hem de potansiyel vaat eden e, insanları barındırmaya amaçlayan bir programdı. E, bir ilki yaptı Microsoft Türkiye. İlk kez e, bir görme engelli e, insanı bu programa kabul etti. E, buradaki gelişimi önemseyip. E, ikincisi de ilk kez mühendislik bölümü dışında bir geliştiriciyi aldı. Çünkü e, şunun farkında olmalıyız aslında. E, bugün kodlama yapmak çok önemli bir şey ama e, artık en önemli şey o değil. E, niye, neyi kodladığınız çok önemli ve niye kodladığınız çok önemli. E, ve e, aslında bu programlardan geçip e, Microsoft'un ya da Google'ın e, kendi çalışanı olmak için yetiştirilirken ben eğitildim. E, sonrasında da e, bu sistemlere e, en iyi nasıl yapmamız gerektiğine dair hep zaten sorgulamalarım vardı. Buradaki bilgileri kullanarak da kendi teknolojimizi geliştirmeye başladık. Ee, burada e, From Your Eyes'da yaptığımız şey aslında e, çok böyle e, multimodellerden bahsediyoruz bugün. Hem konuşabilen hem görebilen sistemlerden. Biz bunun görme tarafını yapıyoruz. E, bir yandan da kendi dil modelimizi geliştirmeye devam ediyoruz.
Eee, bu şekilde söyleyebilirim aslında.
Seni gerçekten kutluyorum, eee, ve bu girişiminle dünyada önemli ödüllerin de sahibi oldun. İki görüntü var, biri de video. Eee, Eren'cim rica edebilir miyim Emre'cim o görüntüleri? Zülal'in dünya çapındaki başarısının görüntüleri onlar. Son gönderdiğim iki görüntüydü. Hemen bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum ben Zülal'le konuşurken. Eee, yatay iki video atmıştım size, bir fotoğraf, bir video.
Eyes from Turkey.
Eee, evet geldi.
Woo! Yeah. Okay. Go. You here, I'm next to you. I'm gonna take your hand.
Evet, harika. Bu neydi mesela? Imagine Cup iki bin yirmi dört Dünya Şampiyonu oldun. Sen galiba biz Paris'teyken VivaTech'te sen buradaydın değil mi?
Evet.
Seattle mı burası?
Evet. Evet, burası Seattle. Eee, burası dünyanın en büyük, eee, teknoloji geliştiricileri, eee, etkinliği, eee, Microsoft Build. Eee, burada, eee, G P T'nin, eee, OpenAI'nin C E O'su Sam Altman da, eee, Microsoft'un C E O'su, eee, Satya da yer aldı, eee, buradaki görüntülerden hemen sonra. Eee, burası neden önemli? Çünkü aslında, eee, birçok Dünya Kupası var bugün. Hem olimpiyatlarda gördüğümüz hem de diğer farklı sektörlerde. Bu da teknoloji dünyasının, eee, aslında Dünya Kupası. Eee, ve biz burada dünya birincisi olduk. Bu Türkiye'nin, eee, ilk birinciliği, yirmi iki yıl sonra geldi. Eee, ve bu birinciliği de ülkemize getirdiğim için çok mutlu hissediyorum bu anlamda. Eee
Zülal'cim şimdi yorumları ekrana getiriyorum. Eee, yorumların her biri seni ayrı ayrı kucaklıyor. Hangi birini okuyacağımı şaşırdım ama, e, hepsi seni tebrik ediyorlar, kalplerine basıyorlar, e, sana hayranlıklarını ifade ediyorlar. Gözlerim doldu diye yazan var, ağlıyorum şu anda diye yazan var.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Bu ülkenin senin gibi umut ışıklarına ihtiyacı olan, e, e, ihtiyacımız var diye yazan var. Harikasın kızım diye yazan var. Bravo Zülal, Türkiye'de böyle cevherler diyen var. Nasıl gururlandım diye yazanlar var. E, alkışlar gönderenler var. Bu projenin güzelliğini anlatabilecek kelime bulamıyorum. Eminim yolun çok güzel kızım. E, Allah yolunu açık etsin diyenler var. Bravo, e, diyenler var.
Çok teşekkürler.
Yani bu chat şu anda yani gerçekten, e, Türkiye senin gibi gençlerle dolu ve ben her birinizi tek tek tanıyorum aslında.
<chuckles>
Mümkün olsa her birinizi tek tek de ekrana getirmek isterdim. Seni kalpten kutluyorum. E, şimdi bu uygulama on iki Haziran'da Sanofi merkezde pitch'e çıkacak.
Çok teşekkür
Yani yatırım, e, isteyeceksiniz.
Evet.
Ben bulacağınızı düşünüyorum. Sen bundan sonra ne yapacaksın? Çıtayı çok yukarıya koymuşsun. Hiç yorulmuyor musun? Böyle moralin bozuk olmuyor mu? Ne bileyim, gençlerin bir bölümü böyle aman ne yapacağız ya, çok depresyondayım, hiçbir şey yapacak halim yok. Ay kolumu bile kaldıramıyorum falan diye bazen böyle duygulara giriyorlar. Onlara bir şey söylemek ister misin Zülal?
Yani, tabii ki böyle zaman zaman hepimiz çok, eee, yoruluyoruz, eee, ama bu tarafta bence en önemlisi şu: Eee, sosyal fayda için bir şey ürettiğinizi düşünüyorsanız ya da, eee, bu anlamda yaptığınız işlerin gerçekten insanlık için, eee, ve daha iyi bir gelecek için faydalı olduğunu düşünüyorsanız onu yapmaktan hiç vazgeçmiyorsunuz aslında. Ya, eee, ben bu kupayı almadan önce gerçekten kendi şirketimle alakalı çok zor bir dönemden de geçtim. Eee, insanlar yaptığımız teknoloji dünyada ilk olduğu için anlamakta çok zorlandı. Ben böyle, eee, sırtımda laptopum, kapı kapı yatırımcı gezip, eee, yatırım aradığım bir dönemdeydim. Eee, ama anlamıyorlardı. Bu tarafta aslında bu Dünya Kupası teknolojimizin gücünü bütün dünyada gösterdi. Şimdiki hedefimiz tabii ki şu: Biz bu kupayla beraber, eee, Microsoft'tan ciddi anlamda bir yatırım aldık, eee, ve Microsoft'un C E O'sundan, eee, bir mentorluk aldık. Buradan sonraki hedef, eee, tabii kendi şirketimi dünya çapında, eee, önemli bir şirket haline getirmek Silikon, Silikon Vadisi tarafında ve buradaki teknolojilerle hem kendi ülkemize hem de dünyaya faydalı olmaya devam etmek. Bu bağlamda da, eee, Sanofi gibi, eee, Pharmap gibi programların desteği çok çok kıymetli. E, çünkü iki taraftan bakıyorlar. Birincisi sosyal etki, e, ikincisi de ürettiğimiz, e, katma değer anlamında. E, o yüzden hani onu da vurgu yapmakta fayda var aslında.
Zülal'cim tebrik ediyorum. Tekrar kalpten kucaklıyorum. on iki Haziran'da Sanofi Genel Merkezi'nde Pitch'te, e, görüşmek üzere. Sevgiyle uğurluyorum seni. From your eyes.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hayatım. Ailene de çok sevgiler. Ee, gördüğünüz üzere Zülal'i tanıyın istedim. Bu ülkede böyle gençler var ve daha çok var. Yarın bir başkasını tanıtacağım. Bu iki hafta boyunca size her yayında bir on dakika, on beş dakika bu gençlerden söz etmek istiyorum. Biraz da içiniz açılsın. Öyle ya, yani hep kötü şeyler olmuyor. Harika şeyler de oluyor aslına bakarsanız.